Herkese mucizevi akşamlar. Hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Aralık iki bin yirmi. Ee, yirmi bir Aralık'ta biliyorsunuz en uzun geceyi yaşıyoruz. Ancak bugün bir farklı gecemiz daha var. Anlamı büyük. Ee, bu gecemiz şifa adına çok önemli ve çok özel bir gün. Ee, yirmi bir Aralık uzun bir gece olmasının dışında da şifamız çok ön planda olan bir gece. Bunu güzel değerlendirelim lütfen. E, dün biliyorsunuz ki yazı paylaştım. Bir oyun oynadık yine. E, kelimeleri seçmek adına aralarından. Kimimiz huzuru gördük, aşkı gördük, sağlığı gördük. Herkesin bilinçaltında bir eksikliği var. Bilinçaltında da bu eksikliği ben bu oyunlarla sizlere, hepinize bu şekilde göstermeye çalışıyorum. Ve geriye kalan kısımda da ertesi günde bu şekilde canlı yayın açarak da bu eksikliğimizi tamamlıyoruz. Ve bilinçaltımızda bize neyin gelmesini istiyoruz? Hayatımızda ne eksik? Sağlık mı problemimiz var? Hatta dün biri bana bir yazı yazdı. Evliyim ama evlilik gördüm diye. O zaman burada düşünmemiz gereken bir şey var. Bu evlilikle ilgili alacaksınız önünüze bütün evlilik hayatınızı düşüneceksiniz. Bakalım burada sizin ne eksikliğiniz var? Evliliğinizden size beklentiniz nedir? Neler size gelmiyor? Bunda da aynı şekilde sağlıklı olmamıza rağmen de sağlık gelebiliyor. Ee, bu şekilde de hepsi gelebilir. Hiç fark etmez. Sadece bunlarla ilgili dönüşümlerin tekrar tekrar yapılması gerekiyor ve tekrar tekrar da, e, bu şifalandırmalarımızı gerçekleştirmemiz gerekiyor. E, biliyorsunuz ki hiçbir şeyin sınırı yok. Bilginin de sınırı yok, şifanın da sınırı yok. Çok uzatmak istemiyorum. Birazdan, e, bir projemiz var biliyorsunuz. E, o projemize başlayacağız. Daha çok insanlar sevdiklerine kavuşacak gibi bir projemiz var. Ona başlayacağım hemen. O yüzden hemen bir şifalandırmamızı yapalım. E, çünkü ona yetişmem gerekiyor. Yarım saatim var. Şimdi herkesten bir, e, otuz saniye bekleyeyim sizleri. Dünkü yazımızla ilgili bilinçaltımızda, tekrarlıyorum yeni gelenler için, bilinçaltımızda hangi söz eksikse üç tane kelimeyi bulacağız dedik ve hayatımıza çekeceğiz dedik. Şimdi lütfen kendinizi rahat bir ortama, e, adapte olun ve kendinizi rahat hissettiğiniz bir yerde durun lütfen. Onu bekleyeyim otuz saniye ben. Gözlerimiz kapanacak. üç dakikalık bir şifalandırma olacak. Ee, dediğim gibi hayatımızda her şeyin, e, sahip olabiliriz. Sağlıklı olabiliriz, huzurlu olabiliriz, evlilik olabilir. Ancak dediğim gibi kelimelerde eğer ki bunu görüyorsanız bunun sebebi o küçük bir oyun değil. Yani bunun sebebi bilinçaltımız seçiyor bunu. Bilinçaltımız oradaki eksikliği görüyor ve bununla ilgili de bu eksikliğimizi dönüştüreceğiz.
Evet. Gözlerimizi kapatalım. Hemen gözlerimizi kapatınca biliyorsunuz ki teta frekansına geçiyoruz. Teta frekansı uygulaması da yapacağım ben. Gönüllü olmanız ve evet demeniz yeterli. Şu anda aldım, kabul ettim. Güzel bir enerji akışımız başlıyor. Şahane bir enerji var. Evet, şimdi lütfen kendinizi olmak istediğiniz yerde hayal edin. Gözler kapandı, teta frekansına geçtik. Olmak istediğiniz yerdesiniz. Eğer ki olmak istediğiniz yeri şu anda düşünemiyorsanız ben size yardımcı olayım. Görmeniz yet- gerekli değil, hissetmeniz çok önemli. Hissettiğimiz zamanda da oluyor bu. Sezgilerinize ve hislerinize muhakkak güvenin. Şimdi gözler kapalı. İsterseniz bir deniz kıyısında olabilirsiniz. İsterseniz güzel bir manzarada olabilirsiniz. Yüksek bir dağda, nasıl isterseniz. Lütfen burada istediğiniz, sevdiğiniz, kendinizi mutlu hissettiğiniz bir alan seçin. Gözlerimiz kapalı. Ve şimdi diyoruz ki ben dün üç kelimeden oluşan, artık nedir bu? Ben kendim için diliyorum. Siz de öyle yapın lütfen. Aşk, huzur ve sağlık. Bunları hayatıma çekmeye niyet ediyorum ve ben bu yirmi bir Aralık'ta böyle güzel, uzun, şifalı bir gecede ben bu şifayı, bunları hayatıma çekmeye niyet ediyorum ve gönüllüyüm. Açık olun enerjinin akmasına ve evet demeniz yeterli. Hepimizin şu anda enerjiler akıyor. Evet. Bu şifayı alıp kabul edin. Bu enerjiyi alıp kabul edin. Evet, üstünüzde bembeyaz bir elbise var. Elbisenizin bembeyaz olduğunu, nerede olmak istiyorsanız orayı da detaylıca izleyin. Kendinizi o beyaz elbiseyle de dikkatlice kendinizi o şekilde inceleyin. Siz şu an o andasınız ve anın tadını çıkartın lütfen. Detaylıca görün kendinizi. Detaylı bir şekilde manzaranızı görün. Detaylı bir şekilde kıyafetinizi, elbisenizi görün. Olduğumuz yerdeyiz. Hava tertemiz. Kuşların cıvıltısını bile duyuyorsunuz şu an. Ağaçlardaki yaprakların rüzgarlarındaki dansının sesini duyuyorsunuz.
Kendinize bir bakın. Şimdi bir pınar var orada. O pınarın da suyunun akan kısmındaki sesleri dinleyin. Hı hı. Burada olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Burada şifanın bana aktığının nasıl bir his olduğunu biliyorum ve alıp kabul ediyorum. Ben buna gönüllüyüm diyoruz. Orada o kadar güzel bir ortam var ki adeta hiçbir şekilde hiçbir şey sizi engellemiyor. İzleyin, izleyin, izleyin. Ve dün bilinçaltımızdaki o üç kelimenin ne olduğunu siz biliyorsunuz. Sağlıksa sağlık bir baloncuktan gelsin ve sizin üstünüze su balonu gibi patlasın, aksın. Aşk mı geldi? Aşk baloncuğu gelsin, aksın. Ne yapmak istiyorsanız, çünkü bu bilinçaltımızın seçtiği kelimeler, sizin aslında bilincinizin açık olmadığı, bilinçaltınızın istediği, ona faydalı olan sözcükler ve kelimelerdir. Evet, üçüncü kelimemiz de aynı şekilde neye ihtiyacınız varsa, o da şu anda su balonu patladı, aktı. Şu anda bunun bütün o suyun hepsini Pınar'la beraber birbirine geçti, karıştı. Evet, yavaş yavaş o pınara doğru yürüyün. O şifayı aldıkça bütün vücudunuzun her yerine değdiğini hissedin. Evet, pınara giriyorsunuz şu anda. O suya giriyorsunuz. Arınacaksınız şimdi. Haydi bakalım. Girdik yavaş yavaş suya. Suyun sıcak mı, ılık mı, soğuk mu, buna kadar hepsini hissetmenizi istiyorum. Bilinçaltında gözlerimiz kapalıyken beş duyu organımızda çok güzel bir şekilde hissederiz ve bunları hissedersek o anda daha da güzel kalıyoruz. Bu harika bir duygu. Evet, isteyen o pınarda yüzsün, içsin. Arının lütfen. Bugün yirmi bir Aralık. Şifanın en güzel aktığı gün ve gece. Evet.
İçelim o suyu da. Başımızın üstünden. Biliyorsunuz ki bu bizim ihtiyacımız olan sağlık, huzur, artık neyse hepsi şu anda o pınarın içinde. Şimdi kendinizin daha da çok güçlendiğini, daha da sağlıklı olduğunuzu, hayallerinizin de ötesinde bir an yaşıyorsunuz. Hayat size mucizelerle akıyor şu anda. Ben mucizelerin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Evet derseniz o da aynı şekilde. Teta frekans hızımız çok fazla hızlı olduğu için hemen geçiyor. Evet. Ben huzurda olmaya layığım. Huzurlu olmayı hak ediyorum. Sağlıklı olmayı hak ediyorum. Ve bunların nasıl hisler olduğunu biliyorum. Evet, hepsini çektik, çektik, çektik. Artık pınardan, o pınardan çıkmaya başlayabiliriz. Yürüyün yavaş yavaş ve her yürüdüğünüzde e, sağlık probleminiz var. Hepsi aktı ve gitti. Bu da oldu. Aşkla ilgili sıkıntınız mı var? Bu da geçti. Huzursuz muydunuz? Mutsuz muydunuz? Şu anda arındınız. Bundan daha iyi nasıl olur? Bir mucize olduğunuzu unutmayın lütfen. Ol der olur ve oldu. Şöyle tekrar kendinize bakın. Demin ki halinizle şu anki halinizin arasındaki farkı görün ve lütfen hadi bakalım şükrümüzü de edelim. Şükür etmezsek biliyorsunuz yenileri güzellikler, yeni güzellikler gelmiyor maalesef. Şu anda şükredelim. Şükürler olsun ki sağlıklıyım. Şükürler olsun ki huzurdayım. Şükürler olsun çok mutluyum. Şükürler olsun ki şu anda bir kalabileceğim bir evim var. Şükürler olsun çok mutlu bir ailem var. Şükürler olsun, şükürler olsun, sürekli şükürler olsun. Ne söylemek istiyorsanız. Ben şunu söylemek istiyorum. Şükürler olsun ki sizler varsınız. Şükürler olsun ki sizlere katkı veriyorum ve sizlerden de katkı alıyorum.
Yavaş yavaş şükürlerimiz bittikten sonra ben bir mucizeyim deyin ve şöyle kanatlarınızın olduğunu düşünün ve haydi bakalım gökyüzüne doğru uçun. Kendi gözlerinizi uçtuğunuzda gözden uzaklaşınca gözlerinizi açabilirsiniz. Şifa olsun, katkı olsun. Ben bir mucizeyim demeyi unutmayın. Defalarca tekrarlayın bunu. Evet, gözlerimizi yavaşça açabiliriz. Evet, şifa olsun herkese. Nasıldı? Yorumlarınızı da alabilirim. Nasıl hissettiniz? Ne güzellikler yaşadınız? Nerelere gittiniz? Nerelerden geldiniz? Şifa olsun tekrardan. Ben teşekkür ederim. Umarım bugün... Ah, teşekkür ederim ben de. İyi ki varsınız. Nasıl hissediyorsunuz? Mucize oldunuz. Güzel bir enerji vardı. Ben hep söylüyorum bunu. Enerjilerimiz hepimizin toplandıkça bir bütün oluyor ve daha da güzel akıyor enerji. Ee, bu yüzden de, e, ben hep beraber olmaktan gönlüm yana. Gel bakalım canım enerjim, sen de gel. <laughs> Evet.
Herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar.
Hı hı.
Değerli dostlarımız, çok özel güzel bir günde buluştuk yine.
Hı hı.
Çok şükür. Biliyorsunuz şahane bir meditasyon sonrası biraz sonra, yani az sonra bizler insan daha çok sevdiklerini kazanacak formatıyla çok özel bir geceyi imza atacağız.
Hı hı.
Ve sevdiklerimizi bundan sonra kazanabilmek için neler yapacağımızı şöyle bir bir el gözden geçireceğiz. Ve diyoruz ki bu özel günde, bu özel gecede herkese katkı olsun. Dualarımızdasınız. Diyorum ki bundan sonra da gelin hep beraber olmayı seçelim. Sizi seviyoruz.
Ben de şey, bu arada bir şey yazı vardı. Ee, birazdan başlayacağız biz, evet, çok on dakikam kaldı. Ee, en son gözümün önünde beş yaşlarında oturan bir erkek çocuk gördüm. O oturuyordu demiştiniz. Şimdi bunun tabii açılımı çok başka başka. Ee, kız çocuğu olsaydı belki derdim ki hani geçmişinizdeki o çocukluğunuzla karşılaştınız. Çünkü genelde bu şifalandırmalarda biz eskiye, e, çocukluk sıfır ve on yaşları arasında olduğu için, e, bazı endişelerimiz. E, bunu söyleyebilirdim. Ancak beş yaşlarında oturan çocuk olayını bir özelden konuşalım. Bu sizin o anda artık hangi kelimeler eksikse hayatınızda onunla ilgili bir problem olduğunu gösteriyor. Hallolur. E, o da geçer, şifalanır, hiç problem değil. Ya çok teşekkür ediyorum Asuman ablacığım, Emine ablacığım, herkese, benim tatlı grup arkadaşlarım, onlarla da her gün çalışmalar yapıyoruz. <laughs> Bahar'cığım, Çok öpüyorum sizleri. Bu güzel günde beraberdik. Daha da güzel şifalandırmalarımız olacak. Daha güzel oyunlarımızı yapacağım. Bu oyunlar çok tatlı oldu değil mi böyle?
Tatlı. Ufak ufak dokunuşlar, ilerleyen zamanlarda sürprizler.
Hı hı.
Merve'nin çok güzel sürpriz kararları var. Katılıyorum, destekliyorum sonuna kadar çünkü genç ve enerjik, dinamik. Ee, sürprizler, sürprizler yılbaşı ile beraber, beraberinde güzel sürprizleri paylaşıyor sizlerle. Bunun yanı sıra, evet, bu sürprizlerin yanında hmm, güzel güzel çekilişler de geliyor. Az kaldı, bekleyin.
Evet, ondan da bahsedeyim hemen o zaman.
<laughs>
Ee, çekiliş yapıyoruz. Ben demin e, bugün şey paylaştım, bir post paylaştım. En sonki sayfada post var, onu paylaştım. E, kişileri etiketliyorsunuz. İki tane kuralım var sadece. Birincisi bizi takip etmek. İkincisi de iki kişiyi en az ta- e, etiketleyeceksiniz. E, ve de sürprizde hediyeleri de şey olacak. E, İki kişiye bilinçaltı, Refik Korkmaz bilinçaltı e, seansı uygulayacağız.
Ne kadar zamanda bir olacak? Evet.
E, iki kişiye de e, korkularımızla, e, bere, bolluk ve bereketle ilgili bir workshop hazırlayacağım. E, pardon, beş kişiydi o. E, iki kişiye de korkularımızla ilgili olan bir seansımız olacak. Aynen bu korkuların sebepleri zaten çocukluk döneminden geliyor. Çocukluğumuza ineceğiz. Yaklaşık yani o da bir iki üç saat sürecek. O yüzden canlı yayında da bir e, yirmi beş Aralık'ta saat dokuzda canlı yayınımı da açacağım. Canlı yayında da beraber kimin kazandığını, kimlerin kazandığını göreceğiz. Yani her şey çok açık ve net, böyle sizlerle beraber paylaşacağız.
Evet, hep birlikte olmayı seçiyoruz.
Tamam.
Birlikte güzelliklere, yıldızlara uzanmaktan bahsediyorduk.
Evet.
Yıldızlara uzanmayı seçiyoruz. Çünkü öncelikle kendi değerimizi bilmeliyiz diyorum. Ve kendi değerimizi bildikçe, biz değişince dünyanın değişeceğini unutmayalım. Evet, haydi bakalım hep beraber değişmek, kanat açıyoruz. Yarınlar bizim diyoruz.
Hoşça kalın.
Sevgiyle öpüyoruz.
Kendinize çok iyi bakın. Bugünkü geceyi lütfen güzelce değerlendirin. Bu çalışmaları defalarca yapın lütfen.
Lütfen.
Çok öpüyoruz sizleri. Mucizevi akşamınız olsun.
Mucizeler sizinle olsun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.